Evet, tekrardan merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Önceki videomuzda yine Polosmart markasının 27 Kasım tarihinde BİM'e gelecek olan Dragon Gaming Mouse'unun kutu açılışını yapmıştık. Detaylı incelemesi yakın zamanda kanalda olacak. Hem mouse'un hem de klavyenin. Bu videomuzda da yine Polosmart markasının Force Gaming metal klavyesinin kutu açılışını yapacağız. Bu tarz ürünler birçok farklı markada gördük. Polosmart da onlardan bir tanesini yaptırmış. BİM mağazalarında satışa sunulacak. Aynı zamanda yine Polosmart'ın kendi internet sitesinden de bu ürüne sahip olabilirsiniz. BİM fiyatı 69 lira 90 kuruş, yani 70 lira. Mağaza fiyatı ise 100 lira. Arada bir 30 liralık bir fiyat farkı var. BİM'den alabilirseniz çok daha uyguna gelecek sizin için. Kutunun ön yüzeyinde vurguladıkları şeylere hemen kısaca bir bakalım. Metal kasa, multimedya tuşları, Rainbow LED arka aydınlatma, 1 ms kısa tepkime süresi vaat etmiş. Tasarımda da gene kırmızı oyun tuşları ve şu kısımdaki bildirim ledlerinin olduğu kısmın kırmızı olması ve de telefon koyma standının mı diyeyim artık, bu kısmında yine kırmızı olması oyuncu ürünü olduğunun bir göstergesi artık bu tarz ürünlerde. Daha detaylı özellikler burada sıralanmış. Rainbow Steel ambiyans aydınlatma, 12 fonksiyon tuşu, ultra hızlı tepkime süresi 1 ms olarak belirtmişlerdi. Metal gövde, Türkçe Q klavye dizilimi, ergonomik mobil telefon yuvası, en iyi oyun performansı içinde kavisli tuşlar. Onu zaten detaylı incelemesinde ufaktan bahsediyor olacağım. Kavisli tuşların ne ifade ettiğini. Ürüne ben de sizle beraber bakıyorum. Daha önce kutu açılışını yapmamıştım. Zaten banttan da anlayabilirsiniz bunu. Kutuyla alakalı başka bir işimiz kalmadı. Şunları kenara. Bunda biraz daha detaylı güzel bir kitapçık yapılmış. Diğerinde bir kağıt parçasıyla göndermişlerdi. Ürünümüzün kod ismi PGM06, diğerinde de PGM03'tü yanlış hatırlamıyorsam. Metal klavyenin güvenlik uyarıları, ürün bilgisi, USB bağlantısıyla çalışıyormuş. LED ışıklarının kontrolcüsü FN ve scroll tuşlarına aynı anda basıldığında LED aydınlatma devreye giriyormuş. Bunu yazdıkları güzel olmuş. Başka bir detay var mı diye bakıyorum. Evet, klavye karşımızda. Açıkçası ilk görünüş olarak bende güzel bir hissiyat uyandırdığını söyleyebilirim. Piranha'nın metal kasalı klavyesini incelemiştim. Onun metali biraz daha farklıydı. Bu siyah metal daha güzel duruyor ama tabi gerçekten öyle mi onu bilemiyorum şu an. Şu an klavye sağlam duruyor açıkçası. Arka yüzeyinden şöyle bakalım. Şu kısımda bir petek dokulu bir plastik bulunuyor. Su şeyi falan mı var acaba? Kanalı mı var diye merak ettim. Sanırsam öyle bir kanalı yok. İki tane kaydırmamasını sağlayan bir malzeme kullanmışlar. Ayakçıklarında öyle bir malzeme bulunmuyor.
Sadece yükseltmeye yarıyor. Kablomuzda da bir hasır kablo diyebileceğimiz örgü kablo yok. Çok da önemli olduğunu düşünmüyorum ama şöyle değişik bir kablosu var. Sağlam gibi duruyor. Kalın sayılabilecek bir klavye için, yani uygun sayılabilir bir klavye için fena olmayan bir kablosu var. Tuş hissiyatı açısından baktığımızda şu an için fena durmadı. Kavisi tasarımı biraz abartmışlar sanki. Ondan yana biraz dertli olabilirim uzun kullanımda. Tahmin ettiğimden kötü diyebilirim ama öyle abartılı bir durum değil. Hemen ışıklarını açmak için ben powerbank kullanacağım. Scroll tuş, FN scroll, FN scroll çalışmıyor. Demek ki powerbank besleyemedi bunu. Powerbank ile arka aydınlatmasını çalıştıramamıştım. Şu an laptopa bağladım fakat yine çalışmıyor. Yüksek ihtimalle ürün problemli, yoksa arka aydınlatmasının çalışmama gibi bir durumu olamaz diye düşünüyorum. Biz bunu en iyisi markayla tekrar bir iletişime geçerek yeni ürünle değiştirmesini isteyelim. Fakat kutu açılışında da gördüğünüz üzere ürün sıfır kutudan çıktı ama aydınlatma diye bir özelliği yok. Ürünü ben de geçen hafta satın almıştım. Ürün geldi. Kutu açılış videosunu büyük bir hevesle yaptım. Fakat ne göreyim, ürünün ışıkları yanmıyordu. Acaba bende mi bir sıkıntı var diye birçok cihazda denedim. Fakat FN ve scroll tuşu kombinasyonu üründe çalışmıyor durumdaydı. Bunu bildirdim. Ürünü tekrar iade edip tekrar satın aldım. Biraz garip bir durum oldu benim için. Zaten onu da herhalde videonun başındaki kısımda görüyor olacaksınız. Onu da paylaşıyor olacağım büyük ihtimalle. Artık şu ürünün şunu açalım da şunluk bir işim kalmasın. Şimdi şöyle ürüne bir göz atalım. Evet, videomuzun konusu Polosmart'ın Force Gaming Metal klavyesi, Gaming klavyesi. Mağazalarda bulamazsınız ve bu klavyeyi satın almak isterseniz de Polosmart'ın kendi internet sitesi üzerinden alabilirsiniz. Ayrıca ben aşağıya bu tipte bir klavye bulursam daha ucuza onu da paylaşıyor olacağım. Farklı bir markanın olabilir tabii ki de. Ürünümüz tam boy klavye diyebileceğimiz, sanırsam 107 ya da 108 tuşu bulunuyor. 8 tane en çok kullanılan tuşları kırmızı kaplamalı yapmışlar. Diğer tuşlar standart siyah renkli. Bildirim bölümündeki plastik malzemede bir yükseltme ve kırmızı renk ve telefon tutucu kısımda da gene bir kırmızı bölüm görebiliyorsunuz. Bu bölümler plastik, Kasa metal gövdede. Kasada kullanılan metal malzeme oldukça güzel duruyor. Yükseltmelerini açalım dilerseniz. O şekilde de bir bakalım. Ya bir mousepad üzerinde ise çok sıkıntı olmayacaktır ama öyle sabit duran bir klavye değil. Tuş sesleri de ne kadar yansıyor size bilmiyorum ama böyle oldukça sessiz. Herhangi bir mekanik hissiyat diyebileceğimiz bir hissiyatı yok. A101'de satılan Piranha klavyesinde kullanmış biri olarak da çok da büyük bir fark göremedim açıkçası. Belki Piranha'nın son gelen metal kasalısı biraz daha iyi olabilir bundan. Ama bu da işinizi görecektir. Evet, ışıklarını da powerbank sayesinde açmış bulunduk. En azından bu ürünün aydınlatması çalışıyor diğerine nazaran. O da başarıdır. Arka aydınlatma ve tuş aydınlatması olarak geçiyor mu diye merak ediyordum. Şöyle tuşlar çıkabiliyor mu? Çıkıyor ama tuş aydınlatması klavyemizin maalesef yokmuş. Ben olduğunu düşünüyordum ama herhangi bir lazer yazım olmadığı için tuş aydınlatması yok. Sadece arka aydınlatması var. FM ve scroll tuşuyla da kapanıp açılacağını söylüyorlardı ama öyle bir açılıp kapanmadı ben şu an göremiyorum. Şu yan kısımlarında bulunan kısımlardan da aydınlatmanın görünüyor olması bence daha güzel olmuş. Metalle kaplamak yerine böyle aydınlık bırakmışlar. Biraz daha şık duruyor. Gece kullanımında bu aydınlatma nasıl, yeterli mi olacak? Yani çok emin değilim. Ama şık durduğunu söyleyebilirim. Renkleri de biraz böyle pastel tonlarda, cıvık bir renk yok yani aydınlatmada ya da patlak bir renk yok. Böyle biraz daha pastel, daha hoş duruyor. Yani aydınlatmayı ben genel olarak sevdim ama bunlarda herhangi bir mod veya başka bir şey beklemeyin zaten. Azalıp artması gibi bir durumda yok gördüğüm kadarıyla. Tasarım dili olarak bir gaming klavyeyi andırıyor. Agresif diyebileceğimiz bir girintili çıkıntılı yapıya sahip. Açıkçası ışıklar yandıktan sonra ürüne biraz daha ısındım. Yani ışıklı bir klavye, ucuz bir klavye arıyorsanız, metal kasalı olsun daha şık gözüksün istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. 70 lira şu an günümüz Türkiye şartları için aslında uygun denebilecek bir fiyat. Bu arada açıklamalar kısmına hem Polosmart'ın ve farklı markanın aynı tasarımlı ürününü bulabilirsem paylaşıyor olacağım. Daha ucuza satan bir satıcı varsa da onu da paylaşacağım. Belki oradan satın almak sizin daha çok işinize yarayacaktır. Klavyenin çoklu basım desteğiyle alakalı bir bilgi verilmemiş. Ama 4 tane tuşa, yani şu 4 4 8 tuşa aynı anda basabiliyor olmam benim için yeterli oyunlar için. Detaylı inceleme videosunda zaten bu konuyla da alakalı bir bilgilendirme yapmış olacağım size. Evet, kutu açılış videosu için bence yeterli. Detaylı inceleme videosunda devam ediyor olacağız zaten. Sizin de ürünle alakalı sorularınız veya yorumunuz olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kullandıkça oradaki yorumları da cevaplıyor olacağım. Açıklamalar kısmında da veya yorumlar kısmına artık nereye sabitlersem de ürünlerin linkine ulaşabiliyor olacaksınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.